Sonra dolabını açmışlar. Çocuk evde kalmış oraya. Çocuk ev demiş. Bak çocuk sesi açıyor mu?
Hı hı. Aç.
Burada mı?
Neyi açacaksın?
Burada mı?
Evet. Neyi açacaksın anlamadım. Hı. Cadıyı mı açtın?
Hı hı.
O ne, bir daha söyle.
Tuttu.
Oy. Evet.
Sonra evini ev, ev demiş.
Hı hı. Evdeymiş o. Evet kız. Hı hı.
Kızın, bu kızın ev demiş. Evime istemiş. Ondan bir tane o erkeğe vermemiş hiç.
Erkeklere elma vermemiş.
Hı hı.
Evet, devam et.
Sonra onu kapatayım. Onu durdurayım, değil mi?
Hı hı. Evet. Sonra ben durdururum, sen devam et.
Nerede durdurmasayı?
Anlatıyordun demin elma koymuş dolabına diye.
İyi mi? Hayır, bak ne dedim ben.
Hı.
Yemek yokmuş. Sonra çocuğun yanından yemek almaya gidiyormuş. Araba çarpmış onlara bir de.
Öyle mi? Üzücü bir olay.
Şimdi bir de çocuğa yardım etmiş.
Hı, ağzının kenarı da çikolata olmuş. Kenarı.
Neyse.
Aşağısı. Neyse, oku sen, devam et.
Sonra babası kalmış. Bunlar kalmış. Bir tane de bitti.
Bitti mi?
Hı hı.
Güzel bir hikaye mi bu?
Ama başka kalmamış. Üzücü bu.
Üzüldü mü?
Hı hı.
O Pamuk Prenses mi?
Pamuk sesi. Çekiyorum ben yastığın altına.